Değerli sektör temsilcilerimiz, derneğimiz TETSİAD, üretimden istihdama, yatırımdan tanıtıma kadar milli gelire büyük katkılar sunan Türk ev tekstili sektörünün çatı kuruluşu olarak çalışmalarını sürdürüyor. Şimdi de TETSİAD Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hasan Hüseyin Bayram'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli Üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, iyi akşamlar diliyorum. Değerli konuklar, bundan tam altı yıl önce Ev Tekstili Birliği Platformumuzla birlikte sizlerle yine bir araya gelmiştik. Sizlerin de desteğiyle iki bin on dokuz yılında çıktığımız yoldan bugüne tüm yönetim kurulu üyelerimizle birlikte sektörümüzü ileri taşımak, derneğimizin faaliyetlerini geliştirmek ve güçlendirmek adına büyük bir özveriyle çalıştık. Bu süre zarfında hem ülkemizde hem de küresel anlamda bir takım sorunlar yaşadık. Küresel salgından asrın felaketi sayılacak depremlere, global savaşların oluşturduğu ekonomik krizlerden enflasyondaki dalgalanmalara kadar birçok sorunla mücadele etmek durumunda kaldık. Tüm bu süreçlerde TETSİAD olarak elimizden geldiğince yardımlar yaparak vatandaşlarımızın yanında olmaya, onlara destek olmaya çalıştık. Asrın felaketi olarak adlandırılan altı Şubat depremlerinde en çok etkilenen illerimizden biri olan Adıyaman'a kurmuş olduğumuz TETSİAD Çadır kentten orman yangınları sonrasında ağaçlandırmalara kadar ülkemizde yaşanan doğal afetlerin hasarlarını gidermek adına bir takım çalışmalar gerçekleştirdik. Hatta kurmuş olduğumuz çadır kenti ziyaret ederek oradaki vatandaşlarımıza bizzat geçmiş olsun dileklerimizi ilettik ve yanlarında olduğumuzu gösterdik. Allah ülkemize bir daha böyle bir felaket yaşatmasın. Sevgili meslektaşlarımız, tüm bunların yanında göreve geldiğimiz süreçte derneğimizin İstanbul Kabataş'ta bulunan şu anki mevcut binasını tamamlayarak TETSİAD'a yakışır bir merkez haline getirdik. Ayrıca siz değerli üyelerimizin en önemli gider kalemlerinden biri olan kargo taşımacılığı ile ilgili çeşitli çalışmalar gerçekleştirdik. Şu an itibariyle Türkiye'nin en büyük kargo şirketleriyle sadece TETSİAD'a özel fiyatlarla anlaşmalar sağlayarak üyelerimize büyük avantajlar sağlıyoruz. Büyük avantajlar diyoruz çünkü sadece tek bir kargo firması son iki yılda toplam üç yüz elli yedi milyon ciro yaparak üyelerimizin toplam iki milyon sekiz yüz on üç bin sıfır seksen bir adet paketini taşımıştır. Arkadaşlar bu dünya çapında büyük bir şey, yani hadise. Bu, bu rakamlar sektördeki varlığımızın ve ticaret hacmimizin ne kadar büyük olduğunu göstermektedir.
Yine önemli gider kalemlerimizden biri olan akaryakıtla ilgili çalışmalar yaparak üyelerimize katkı sağlamaya devam ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, sektörümüzü global alanda da temsil etmek, Turkish Home Tekstil ibaresini küresel alana sunmak için Avrupa'nın en büyük ev tekstili fuarlarından biri olan Heimtextil'de tüm katılımcılarımızla birlikte onlara destek olmak, oradaki sorunlarını yetkililere iletmek adına TETSİAD olarak her yıl bizler de yer aldık. Sadece bununla da kalmadık. Ayrıca Heimtextil'e ziyaret amaçlı gelen üyelerimizi de düşünerek çalışma ofisi kuruyoruz. Üyelerimiz bu ofislerde toplantılar yapabiliyor, müşteriyle görüşmeler sağlayabiliyorlar. Üyelerimiz bu ofisi oldukça aktif ve verimli kullanıyorlar. Bunu görmek bizleri de mutlu ediyor. Sevgili konuklar, fuardan bahsetmişken Hometex fuarımızın da geldiği noktaya gururla değinmek istiyorum. Gururla değinmek istiyorum dedim. Çünkü fuarımızın geldiği noktada yönetimimizin yaptığı çalışmaların katkısı oldukça büyük. Çünkü hepinizin bildiği üzere pandemi, küresel salgın vesaire bahane edilerek bizlerin dahi haberi olmadan fuarımız iki bin yirmi senesinde iptal edilmiştir. Sonrasında katılımcılardan alınan ücretler geri ödenmemiş ve haksız bir şekilde o dönemki fuar şirketi kazanç sağlamıştır. Bizler TETSİAD olarak katılımcılarımızın mağduriyetini tanzim etmek adına iki bin yirmi iki yılından bugüne kadar üyelerimize indirim sağladık. O gün itibariyle toplam altı milyon dolar olan denilen zararın bugün karşılığının onlarca katı niteliğinde olduğundan belirtmek isterim. Değerli üyelerimiz, bizler tüm bu süreçleri sizlerin de destekleriyle birlikte aştık ve aşmaya da devam edeceğiz. Çalışmalarımızı yine birlikte üzerine yenilerini katarak sürdüreceğiz. iki bin on dokuz yılında sizlerin de desteğiyle iki dönemdir yürüttüğüm Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı görevi bu yıl itibariyle sona ereceğini belirtmek isterim. Bu vesileyle altı yıllık özverili çalışmalarımız devam etmesini sağlamak, sektörümüzün daha fazla gelişmesini adına yönetim kurulumuz ile birlikte yapmış olduğumuz toplantı neticesinde oy çoğunluğuyla görevim sürecinde birlikte yol aldığımız Başkan Yardımcımız Ufuk Ocak Bey'in adaylığını desteklediğimizi bir kez daha burada tekrar etmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar ortada çok büyük bir emek var ve kuruculardan biri olarak TETSİAD'ın başarılarının giderek artmasını görmek sizler gibi bizleri de oldukça mutlu edecektir. Bundan öncesinde olduğu gibi bundan sonra da derneğimizin, TETSİAD'ımızın başarılarını, sektörümüzün ilerleyişini ve ülkemize sağladığı katkıları gururla takip etmek istiyoruz. Bu doğrultuda birlikte başaracağız diyerek sizlerin de desteklerinizi bekliyor. Derneğimiz ve sektörümüz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Başkanımız Sayın Hasan Hüseyin Bayram'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve